Kainata açılan pencere. Risale-i Nur podcastlerini dinliyorsunuz.
Risale-i Nur Podcasts'e hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Bediüzzaman Said Nursi'nin eserlerinin, yani Risale-i Nur Külliyatı'nın toplumsal barış ve güvenliğe nasıl manevi bir temel oluşturduğunu konuşacağız.
Evet.
Odak noktamız daha çok Risale-i Nur'un bireylerin kalplerine yerleştirdiği değerlerle toplumda huzuru nasıl desteklediği olacak. Yani hani dışarıdaki güvenlik önlemleri tamam ama asıl içerideki manevi güvenceye bir bakış atalım istiyoruz.
Evet, bu çok çok mühim bir nokta. Çünkü Risale-i Nur iman hakikatlerini sadece böyle bireysel bir kurtuluş meselesi olarak ele almıyor.
Hı hı.
Aynı zamanda bu hakikatlerin toplum hayatına, yani içtimai hayata yansıyan yönlerini de güçlü bir şekilde vurguluyor. Temelde yatan fikir şu aslında. Gerçek ve kalıcı güvenlik dışarıdan dayatılan kurallardan belki daha çok kişinin kendi içinde, kalbinde hissettiği o sorumluluk ve inançla başlıyor. Bediüzzaman'a göre sağlam bir iman kişiyi hem kendine hem de çevresine karşı daha sorumlu, daha ahlaklı kılıyor.
Hı hı. Bu içerideki sorumluluk fikri gerçekten ilginç. Risale-i Nur'da sıkça geçen bir kavram var. İmanın kalpte manevi bir yasakçı görevi görmesi.
Aynen.
Yani kişinin Allah'a ve ahiret gününe olan inancı, onu kötülük yapmaktan alıkoyan, hani görünmez bir bekçi gibi, öyle değil mi?
Kesinlikle öyle.
Bu günümüzün o şüpheci, biraz da materyalist düşünce yapısına karşı nasıl bir cevap veriyor sizce?
Şöyle, bu manevi yasakçı tabiri meselenin özünü çok güzel ifade ediyor aslında. Risale-i Nur özellikle Allah'ın birliği, yani tevhid ve ölümden sonra diriliş, haşir gibi temel inanç esaslarını akla ve kalbe hitap eden çok güçlü delillerle açıklıyor.
Hı hı.
Bunu yaparken de bir yandan felsefenin getirdiği şüpheciliğe, diğer yandan materyalist akımların, Bediüzzaman'ın ifadesiyle maddiyun ve tabiyyun fırkalarının inkarcılığına karşı manevi bir kalkan, bir set oluşturmayı hedefliyor. İşte bu sağlam inanç zemini kişiye sadece bir iç huzur vermekle kalmıyor, aynı zamanda onu toplumun değerlerine, ahlaki kurallara, başkalarının haklarına saygılı olmaya da yöneltiyor.
Evet.
İşte Risale-i Nur tam da bu konuda şöyle diyor.
Dinleyelim.
İman kalpte, kafada daimi bir manevi yasakçıyı bırakır, fena meyelanlar histen, nefisten çıktıkça yasaktır der, tard eder, kaçırır. Yani bu içsel kontrol mekanizması çoğu zaman dışsal yasalardan çok daha etkili olabiliyor.
Peki bu içsel dönüşümün toplumsal hayattaki yansıması ne oluyor? Mesela Risale-i Nur'u okuyan, bu fikirleri benimseyen kişilerin toplum içindeki durumu hakkında Bediüzzaman ne diyor?
Hı hı.
Bu da üzerinde sıkça durulan bir konu. Bediüzzaman Risale-i Nur talebelerinin, yani onun eserlerini okuyup takip eden kişilerin toplumsal huzura ve asayişe hiçbir şekilde zarar vermediklerini, hatta tam tersine iman hizmetleriyle toplumun manevi temelini güçlendirerek bir nevi güvenlik güçlerinin, zabıtanın işini kolaylaştıran manevi yardımcılar olduklarını defalarca belirtiyor.
Manevi yardımcılar, ilginç bir tabir.
Evet, onların amacının siyasi çalkantılarla uğraşmak olmadığını, asıl gayelerinin iman hakikatlerini yayarak insanların inancını, o manevi yapıyı güçlendirmek olduğunu vurguluyor. Tarihçe-i hayatta mesela bazı gizli düşmanların onları Şeyh Said veya Menemen gibi siyasi olaylarla ilişkilendirmeye çalıştıklarını ama bunun doğru olmadığını anlatıyor.
Hmm.
Hı. İşte Risale-i Nur bu konuda şöyle bir ifade kullanıyor. Onun şakirtleri başkalarına kıyas edilmez, dağıtıldırılmaz, vazgeçirilmezler, Cenab-ı Hakk'ın inayetiyle mağlup edilmezler. Eğer maddi müdafadan Kuran bizi men etmeseydi, o şakirtler Şeyh Said ve Menemen hadiseleri gibi cüz'i ve neticesiz hadiselerle bulaşmazlar.
Bu ifadeler hem Nur talebelerinin asayişe olan bağlılığını gösteriyor, hem de Bediüzzaman'ın siyasete mesafeli duruşunu ortaya koyuyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle.
Zaten Bediüzzaman Said Nursi'nin kendi hayatına baktığımızda da bu duruşu net bir şekilde görüyoruz sanki. Yani yıllarca süren sürgünler var. Emirdağ, Kastamonu, Barla gibi.
Evet, evet.
Hapis cezaları var, Eskişehir, Denizli hapishaneleri, hatta zehirlenme girişimleri bile olmuş. Ama tüm bu zorlu koşullar altında bile eserlerini yazmaktan, o iman hizmetinden vazgeçmemesi onun dünyevi çekişmelerden ne kadar uzak durduğunun canlı bir kanıtı gibi.
Evet, kesinlikle. Hayatı savunduğu fikirlerin adeta bir ispatı niteliğinde. Zaten Bediüzzaman Said Nursi kimdir diye baktığımızda öne çıkan en temel vasfı Kur'an hakikatlerini, özellikle de iman esaslarını çağın anlayışına uygun bir dille, ikna edici delillerle açıklama gayreti.
Evet.
Bir eserde de belirtildiği gibi onun gayesi imanı tahkikiyi neşretmek, insanları ebedi saadete kavuşturmaktır. İşte bu temel gaye onu her türlü siyasi çekişmeden, dünyevi menfaatten uzak tutmuş, bütün enerjisini Risale-i Nur'un yazılmasına ve yayılmasına adamasına sebep olmuş adeta.
Bu zorluklar karşısındaki metaneti de davasının ne kadar sağlam temellere dayandığını gösteriyor tabii.
Bir diğer önemli boyutta sanırım Risale-i Nur'un insanlara verdiği o manevi güç ve teselli. Özellikle günümüz insanının yaşadığı korkular, endişeler, o anlamsızlık hissi. Bu gibi durumlara karşı nasıl bir reçete sunuyor? Evet, bu da Risale-i Nur'un toplumsal huzura yaptığı çok önemli bir katkı bence. İman hakikatleri, özellikle de her şeyin Allah'ın kontrolünde olduğu fikri, yani kader inancı ve bir ahiret hayatının varlığına iman, yani haşir akidesi. Bunlar insanlara dünyanın geçici sıkıntıları, korkuları karşısında muazzam bir dayanma gücü, bir teselli ve büyük bir ümit veriyor.
Hı hı, hı hı.
Kainatı anlamlı kılması, varoluşsal sorulara cevaplar sunması ki İşaratül İcaz, Şualar gibi eserlerdeki o tefekkürü bahislerde bunu çok net görürüz. İnsan ruhunda bir ferahlık, bir inşirah meydana getiriyor. Hatta Hastalar Risalesi gibi metinlerde hastalık gibi zorlukların bile nasıl manevi bir kazanca dönüştürülebileceği anlatılıyor.
Hı hı. Evet, o çok etkileyiciydi.
İşte Risale-i Nur bu konuda mesela hastaya şöyle sesleniyor. Ey sabırsız hasta! Sabret, belki şükret. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Bu bakış açısı en zor zamanlarda bile ümitsizliği dağıtıp hayata bir anlam katıyor, bir ferahlık veriyor.
Hı. Yani şöyle bir özetlersek, Risale-i Nur'a göre toplumsal barışın ve güvenliğin anahtarı dışarıdan uygulanan baskı veya kontrol mekanizmalarından ziyade bireylerin kalbinde kök salan sağlam bir iman ve bu imanın doğal sonucu olan ahlaki sorumluluk bilinci.
Aynen öyle. İşin özü bu. İman kişiye hem yaradanına karşı, hem kendine karşı, hem de topluma karşı sorumlu hissettiriyor. İşte bu sorumluluk duygusu toplumsal düzenin ve huzurun en sağlam manevi teminatı olarak görülüyor Risale-i Nur'da.
Bediüzzaman Said Nursi'nin eserleri, asayişin sadece polisiye tedbirlerle değil, asıl olarak belki daha da temelde manevi ve ahlaki değerlerin toplumda güçlendirilmesiyle sağlanabileceğini savunuyor anlaşılan. Peki sizce günümüz toplumlarında sıkça karşılaştığımız o güvensizlik, çatışma ortamları veya ahlaki bazı problemlerin temelinde acaba bu bahsettiğimiz manevi temelin zayıflaması yatıyor olabilir mi? Bu sanırım üzerine hep birlikte düşünmemiz gereken bir soru. Bir sonraki Risale-i Nur Podcasts bölümünde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Risale-i Nur podcastlerini dinlediniz. Kainata açılan pencere.